Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Mustafa Taşçı, İnci Kitap Kırtasiye sahibiyim.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Yaklaşık yirmi yıldır bu işi yapıyorum.
E, Bir buçuk yıldır pandemiden dolayı okullar kapalıydı. Kırtasiyeler de e, iş yapmadı. Nasıl geçindiniz bu süreçte? Nasıldı?
Esnaf odalarından kredi çekerek, bankalara borçlanarak ya da tanıdığımız esnaflardan borç alarak.
Evet. Peki bu borçları geri nasıl ödediniz?
Kredi olduğu için uzun vadede kredi çekiyoruz. Onlar da günü geldiğinde taksit ödemeye çalışıyoruz.
Evet, peki e, şu an işleriniz iyi mi? Okullar açıldı.
Şu anda çok iyi sayılmaz yani. Niye derseniz kırtasiye işini sadece kırtasiyeler yapmıyor artık. Ee, önüne gelen herkes kırtasiyecilik yapıyor. Büyük marketlerin tamamı yapıyor. A yüz bir'dir, BİM'dir, Şok'tur veya yerel marketlerde, Yunus marketleri gibi. Onlar da yaptığı için bizlere çok kırtasiyeci artık ihtiyaç kalmamış gibi gözüküyor aslında. Yani kapanmaya yüz tutmuş bir sektör olarak görebilirsiniz artık yani.
Anladım. Fiyatlar peki nasıl? Şu an pahalandı mı?
Ya geçmiş yıllara göre tabii fiyatlar pahalı ama ülkede bir ekonomik kriz olduğu bir gerçek yani. Her şey nasıl artıyorsa kitap kırtasiye ürünleri de artıyor yani.
Anladım. Söylemek istediğiniz birkaç bir şey var mı?
Yani söylemek istediğim genel manada şöyle. Yerel marketlerden ziyade ya da zincir marketlerin dışında herkes kendi kitapçısına, kırtasiyesine böyle şeylere sahip çıkarlarsa daha doğru olacağı kanaatindeyim. Yani fiyat noktasında da kırtasiyeciler olarak hem ürün bilgisi hem tecrübesiyle diğerlerine nazaran daha iyi fiyatlarımız. Gelip kontrol edebilir aslında. Zaten gün içerisinde de bu tür şeyleri yapıyorlar yani. Biz de müsamaha gösteriyoruz yani.